Evet, bir göz göze daha sizlerle beraberiz. Ee, Mahsun abi.
Yedik senden.
Öncelikle şunu söyleyeyim, e, sıkıcısın. Bayağı bildiğin sıkıcısın. Yani birisi bana böyle Mahsun falan dediğinde benim aklıma sıkıcı birisi geliyor abi.
E ne yapsaydın? Yaşıtlarım gibi mesleğe başladığım yerde mi kalsaydın? Boş boğazlık mı yapsaydın?
Aklı sıra laf sokuyorsun bana. Ne oldu sen ge- daha <laughs> gelişmedin mi daha? Ne zaman gelişeceksin abi?
Sen ne yapıyorsun? Ne veriyorsun bu topluma? Ben beyaz melek güneşi gördüm. New York'ta beş milyara mucize kullanacağım. Peki ya sen?
Ee?
Helyum borusuyla.
Filmlerinde böyle hep çok ünlüler yer alıyor. Nuri Alço falan ne alaka abi?
Benimle bir problemin var yavrum. Bir gazoz içer misin yavrum?
Yok abicim almayayım sağ ol.
İç ulan.
Bir yudum alayım abi. Abi neyse ezikle ezik olmayacağım. Bana ne ya?
Ya sen ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
Sen ne oldu şimdi Nuri abiye mi güveniyorsun? Tamam gidebilirsin hadi.
Bana bak. Ne oldu? Ağlayacaksın mı?
Şşt vallahi.
İndir eli.
Sen bir dakika gelsene.
Sen kime şekil yapıyorsun aslanım? He?
Abicim benim seninle bir mevzum yok.
Ha, zaten olamaz ki benimle mezun.
Evet bir göz gözenin daha sonuna geldik.